Dostlar selamlar. Bugün 2025 MSÜ sonucumu sizinle paylaşmak istedim. Dilerseniz hem gerçek TYT'ye göre azaltmış mıyım, arttırmış mıyım diye bakalım. Türkçeyi MSÜ'de 21'e 1 yapmışım. Gerçek sınavda bunun daha kötüsünü yaptım. Sosyali 9'a 2 yapmışım. Gerçek sınavda 12 küsür yapmıştım. Temel matematik 25'e 3 gerçeğinde, yani gerçek TYT'de 18 falandı. Fen 17'ye 1 yapmışım. Gerçek TYT'de 18'e 2 miydi? Öyle bir şeydi. Genel sıralamamız 136.000. Sayısal 100.000. Büyük ihtimalle hani gerçek TYT'de böyle bir sıralama yapsam mezuna kalma gereği duymazdım. AYT'de belki biraz daha öne çekecekti büyük ihtimalle. OBP falan. Mezuna kalmazdım diye düşünüyorum. Ama gerçek TYT'yi batırdığımız için mezunuz. Bu da kanalda kalsın istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.